Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Transfer gelişmelerine bakmadan önce Beşiktaş'taki son 16 sezonun en kötü performansına bir göz atalım. Spor Toto Süper Lig'in 13. haftasında deplasmanda Alanyaspor'a 2-0 yenilen Beşiktaş topladığı 20 puanla son yılların en kötü istatistiğine imza attı. Ligdeki son 3 maçından mağlup ayrılan siyah beyazlar 13 maçlık periyot dikkate alındığında son 16 sezonun en kötü performansını sergilemiş oldu. Beşiktaş'ta teknik direktör Yalçın döneminin en kötü günlerini yaşıyor. Sergen Yalçın 2019-2020 sezonunda takımın başına geçerken Beşiktaş söz konusu Sergen Yalçın yönetimindeki 13 maçta 8 galibiyet, 2 beraberlik ve 3 yenilgiyle 26 puan toplamıştı. Geçen sezonu şampiyon olarak tamamlayan siyah beyazlar Yalçın yönetimindeki ilk 13 maçta 7 galibiyet, 1 beraberlik ve 4 yenilgiyle 22 puan elde etmişti. Beşiktaş bu sezon oynadığı maçlarda son bölümlerde kötü savunmayla dikkat çekti. Ligde 17 gol yiyen siyah beyazlar bunların 8'ini son anlarda yemeden kurtulamadı. Yıldız oyuncu olarak görülen Pjanic, Alex Teixeira ve Rachid Ghezzal'ın katkısı yok denecek kadar az. Geçen sezon kiralık olarak geldikleri Beşiktaş'ta takımı taşıyan Rozier ve Ghezzal'ın bonservisi alındıktan sonra performansları ortada. Stoperler Vida ve Wellington'u söylemeye gerek yok. Beşiktaş'ın bu duruma düşmesindeki en büyük etkenlerden biri hem takımın hem de Sergen Yalçın'ın enerjisinin bitmesi. Zaten Alanya maçı sonrasında yaptığı açıklamalarda Sergen Hoca bunu açık açık dile getirdi. Böyle bir ortamda başarı nasıl gelecek? Kafası dağınık, moralsiz bir Sergen Yalçın oyuncuları nasıl motive edecek? Ve Beşiktaş yönetimi çok iyi bir kadro kurdu ancak gidişata müdahale etmekte gecikirse yaptıklarının bir önemi kalmıyor. Başka teknik direktör olsa şu ana kadar giderdi. Ancak Sergen Yalçın'ın geçen sezondan büyük bir kredisi var, olmalı da, ancak kendisinin krediyi iyi kullanması gerek. Kimse Beşiktaş'tan üstün değildir. Geçelim transfer gelişmelerine. Süper Lig'de devre arası yaklaşırken transfer piyasası da hareketlenmeye başladı. Ligde kötü gidişatını sürdüren Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin İspanyol orta saha oyuncusu Alvaro Medran'a talip olduğu ileri sürüldü. Beşiktaş'ın İspanyol futbolcu Alvaro Medran'ı transfer etmek istediği iddia edildi. Milliyet'in İtalyan basınına dayandırdığı habere göre yıldız futbolcuyla Beşiktaş'ın yanı sıra Fenerbahçe'de ilgileniyor. Daha önce İspanyol devi Real ve Valencia formaları giyen ve merkez orta saha ile 10 numara olarak oynayabilen İspanyol yıldız Alvaro Medran şu anda boşta. İtalyan basındaki haberlere göre Süper Lig devleri Medran için harekete geçti. Ezeli rakipler Fenerbahçe ile Beşiktaş bu kez yıldız oyuncunun transferi için rakip oldular. Medran ile Türk kulüpleri arasında diyaloğun oldukça ilerlediği belirtilirken İspanyol futbolcu için Avrupa'nın çeşitli kulüplerinden de talipler olduğu ifade ediliyor.
Son olarak MLS ekiplerinden Chicago'da forma giyen Medran, geçtiğimiz günlerde yayınladığı bir mesajla Amerikan ekibine veda etti ve serbest futbolcu konumuna geldi. Alvaro Instagram hesabından yaptığı bir paylaşımla Chicago'ya veda ederken bir sonraki bölüme hazırız açıklaması yazarak transfer mesajı verdi. MLS'de 32 maça çıkan Medran takımına 3 gol, 6 asistlik bir katkı sağlamıştı. Öte yandan Beşiktaş'ın gündemine gelen Bünyamin Balcı konusunda kırmızı beyazların satışa sıcak bakmadığı iddia ediliyor. Beşiktaş'ın kanca taktığı Bünyamin Balcı için Antalyaspor cephesinin transfere şu aşamada sıcak bakmadığı öğrenildi. 21 yaşındaki sağ kanat oyuncusu için siyah beyaz yönetimin resmi teklif yapmadığı da gelen bilgiler arasında. Kartal'ın teklif yapması durumunda da Antalyaspor'un oyuncuyu kolay kolay elden çıkarmaya niyetli olmadığı öğrenildi. Genç yaşına rağmen piyasa değerini 3.8 milyon euroya kadar yükselten Bünyamin için Antalya cephesinin önümüzdeki dönemde planları olduğu ifade edilirken futbol takımının başına getirilen Nuri Şahin'in de Bünyamin'i çok beğendiği ve takımda kalmasını istediği gelen bilgiler arasında. Daha önce U21 milli takımında 9 maça çıkan Bünyamin'in önümüzdeki süreçte A milli takımda uzun yıllar forma giymesine kesin gözüyle bakılıyor. Evet arkadaşlar, Beşiktaş gündemine gelen gelişmeleri sizlere aktardık. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle, beni dinlediğiniz için teşekkürler.